Koronavirüs tedbiri kapsamında evde kalın çağrısının dikkate alınmasıyla sokaklar bugün de boş kaldı. Normal zamanlarda güzel havayı fırsat bilen Alanya halkı fotoğraf çektirmek için lale bahçelerini boş bırakmazken koronavirüs önlemlerinden dolayı lale bahçelerindeki boşluk kameralara böyle yansıdı. Bir ay önce çekilen görüntülerde insanların oluşturduğu kalabalık kameralara böyle yansırken 25 Mart'ta çekilen görüntülerde ise insan yoktu.
Ama ne kadar küçükken anne varsa tamam.
Ama bak sana ufak bir tavsiye.